İlk teknolojik alet. Kanal Moda'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Taksim Meydanı'ndayız ve insanlara ilk teknolojik aletiniz nedir diye soracağız. İşte bize doğru bir bayan geliyor. Hemen ona soralım. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyiz?
Merhaba, adım Dilek.
Dilek Hanım, sahip olduğunuz ilk teknolojik aleti hatırlıyor musunuz?
Sanırım bir sanal bebek. Evde, okulda, dışarıda hep onunla oynuyordum. Çünkü sürekli acıkıyordu. Geçenlerde aynısından kızım Aslı'ya almak istedim. Ama hiç ilgisini çekmedi. Galiba şimdiki çocuklar teknolojiden daha iyi anlıyor.
Teşekkürler. Yanımızdan geçen başka biri var. Hemen ismini soralım.
Adım Melek, merhaba.
Sevgili Melek, ilk teknolojik aletin neydi hatırlıyor musun?
Evet, bir Tetris'ti. Tetris oynamayı o kadar çok severdim ki onu okula götürür, teneffüslerde bile onunla oynardım. Amacım daha yüksek bir puan yapmaktı. Ancak her zaman farklı oyunlar moda olur ve yeni yüksek puanlar yapılırdı. Ben küçükken diğer oyuncuların ve teknolojinin hızına yetişemezdim.
Çok teşekkürler. Yanımıza iki beyefendi yaklaşıyor. Hemen isimlerini soralım.
Merhaba, benim ismim Emre.
Benim ismim Umut.
Emre Bey, sahip olduğunuz ilk teknolojik aleti hatırlıyor musunuz?
Kesinlikle hatırlıyorum. Atari. Onu alabilmek için 3 ay çalışmış, paramı neredeyse hiç harcamamıştım. Onu hala saklıyorum. Benim için anlamı çok büyük. Yeni oyun makineleri çıktı ama almıyorum. Sanırım ben teknoloji konusunda biraz tutucuyum.
Peki siz Umut Bey?
Bugün hiç teknolojik değil ama ben ilk telefonumu unutamıyorum. Telefonumda anten, sarı bir ışık, kocaman bir ekran ve büyük tuşlar vardı. Cebime bile sığmıyordu. Sonraları teknolojiye ayak uydurdum. Şimdi interneti, kamerası, dokunmatik tuşları olan küçük, son model bir telefon kullanıyorum.
Teşekkür ederim. Ve yanımızda torunuyla birlikte bir bayan var. Merhaba teyzeciğim, isminizi öğrenebilir miyim?
Merhaba kızım. İsmim Leman, torunumun ismi de Cenk.
Teyzeciğim, torununuza ilk hangi teknolojik aleti aldınız?
Bilgisayar aldık yavrum. Şimdi bütün zamanını onunla geçiriyor. Yeni modellerini de istiyor. Tam bir teknoloji bağımlısı oldu. Bilgisayar kullanmayı bana da öğretmeye çalışıyor ama ben anlamıyorum. Bizden geçmiş evladım. Benim ilk teknolojik aletim bir saatti. Biz teknolojinin gerisinde kalmışız.
Peki, çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, bugün sahip olduğunuz ilk teknolojik aleti konuştuk ve programımızın sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Esen kalın.